Şşş. Din, dinle! Ne konuşuyorsunuz kendi aranızda? Dinle, buraya ver dikkatini. Hadi Romalı kardeşlerim, Operasyon Ferici'yi devreye sokuyorum.
Ahmet Allah aşkına şunu doğru düzgün anlat ya. Ekstra motivasyon oluyor sanıyorsun da olmuyor kardeşim, olmuyor.
Tamam ulan. Allah Allah. Feride'nin hayatını güzelleştirme operasyonunda öyle tek bir yere abanmak yerine sistematik çalışacağız yavrularım. Anladınız mı? Feride yengenizin hayatını parça parça düzelteceğiz. Parça parça. Misal, bak buraya. Bir, ev hayatı. İki, iş hayatı. Üç, gündelik hayat. Bak buraya, bak buraya. Dört, aşk hayatı. Birinci adım, ev hayatı. Bir kere Feride yengeniz bana evde dediydi ki...
Kendi kendini temizleyen bir ev yapsınlar Ahmet. Yemin ediyorum dakikasında satın alacağım.
Tut bir kadın temizlesin Feride.
Vallahi mi lan? Aa bak bu benim hiç aklıma gelmemiş. Ahmet kalem ver, kalem ver. Benim bunu yazmam lazım. Ya şapşal. Zaten evimi başkası temizliyor. Da iyi temizleyemiyorlar. Yani böyle kıyı köşe görünmeyen yerleri hiç almıyorlar bile. Açsana sesini.
Başından e, kötü bir evlilik geçmiş. Sonu hüsranla biten.
Romalı kardeşlerim. Sadi karışma, sıçarım diz kapağına ha. Yeter ulan. Allah Allah. Oğlum ben motive oluyorum lan. Siz olmayın bana ne? Hayret bir şey ya. Oğlum var ya, Feride yengenizin evindeki çekyatın arkasına bir pislik birikiyor, bir toz birikiyor. Allah sizi inandırsın. Böyle hani temizlemek istersin ya. Böcek eziyormuşsun gibi hissedersin ha.
Ahmet, ayıp oluyor ama. Kızın arkasından konuşuyorsun bak.
Yok be Rüstem abinin arkasından konuşması ya. Ben olayın vehametini anlayın diye şey yapıyorum. Bak bu... Estağfurullah. Bu bir gün salak. <laughs> Allah'ım yarabbim. Benden utandı da temizlemeye yeltendi Sadi. Öldürme dedim ya. Günahtır dedim. Evin dedim beti bereketi o dedim be.
Neyi öldürmesin lan?
Senin aklın nerede lan? Ha? Senin aklın nerede?
Öldürürüm.
Dinle burayı. Dikkati buraya ver.
Bir dakika ya, şimdi ben doğru mu anladım? Biz kızın evini mi temizleyeceğiz?
Ya oğlum kız evi severse, evle arasında böyle inceden bir bağ olursa anlar mısın? Hani gideceği de aklına geldiği zamanlarda burnunun direği böyle hafiften ince ince sızlıyorsa gitmesi de zorlaşır be Cemcir Azam, ha?
Abi neden burada bulunduğuna dair bir fikrim yok ama plan çok güzel olmuş. Allah muvaffak etsin. Hadi ben mutfaktayım.
Hayır Mesut'cum sakin.
Ne oluyor ya?
Mesut'cum, evi çeki düzene sokmak gibi kritik bir görevi de size, yani sen ve Vedat kardeşime devrediyorum.
Olmaz. Abi benim işim gücüm var.
Oğlum Mesut, bak bu otelin yönetimi çok tanrılı dinler gibi oğlum. Aslında herkesin ne yapacağı belli fakat ortada hiç kimse yok. Adam burada bir saattir bir şey anlatıyor lan. Ağzını açıp bir şey söyledin mi? Söylemedin. Bu otelde bizden başka kimse var mı? Yok. E
Ya benim yerime bakacak kimse yok buraya.
Arkadaş kendisini Manuel Fernandez zannetti ya la. Oğlum bak klima var mı? Nevresimler her gün değişiyor mu? Kahvaltı fiyatı dahil mi gibi hayırlı soruların hayırlı cevaplarını ben hallederim. Anladın?
Abi olmaz. Tamam.
Sadi. Aa.
Dikkat et düşürme, çok var orada.
Abi ben üstüme bir şeyler alayım, siz Vedat'ı ayarlayın. Adresleri lobiye bırakın, ben hallederim hadi.
Lan elli liraya dibi düştü ya lan. Otomatik Fernandez.
Yalnız Ahmet Kural bak aynı numarayı ben yapmıştım, Pınar köfteyi çakmıştı.
Oğlum Feride var ya hayatta anlamaz. Siflidir la o.
Sufledir oğlum o.
Sifli la işte sifli.
Sufle sufle.
Sifli lan. Allah Allah. Sadi yalnız var ya temizlikçi kadın madın getirecektik yani. Para var adam bu. Bu daha ucuza geldi. Biz bayağı iktisatlı adamlar olduk ya la Cemcir Azam. Çak bakayım gel. Çak ulan çak hadi. Hoppa hoppa.
Aferin size.
Bak buraya bak hemen dağılma. Ne anlatıyorsunuz birbirinize oğlum? Anlatın biz de gülelim lan. Allah Allah. Dayı kusura bakma. Bak buraya bak. Evi düzeltme konusunda çuvalladık Romalı kardeşlerim. Ne lan? Neyse tamam o konuya sonra döneceğiz. İkinci aşamadayız. Yani gündelik hayat. Feride'nin doktor olmasıyla gurur duymasını sağlayabilirsek.
Duymuyor mu zaten?
Ya duyuyor da.
Ee sıkıntı ne o zaman?
La oğlum bir sus lan bir sus beni sinir etme bir konuşturtmadın be. Puh! Feridem doktorluğuyla kendini biraz böyle hani özel hissederse.
Öyle değil mi zaten be oğlum?
Ya anasını satayım bir sen eksiktin abi ya. Dur üst üste bindirme konuşuyorum konuşuyorum.
Aa!
Ya üst üste bindirme konuşuyorum daha ya. Bir ballandırarak girizgah yaptırmadınız be yavrum. Feride Tekin'i gördü mü hiç?
Gördün mü? Görme... Görmemiştir galiba sanırsam herhalde. Oğlum Çağlar bilmiyorsa ben nereden bileyim lan?
Sadi, şu Tekin'e bir ulaşıver bakalım ya.
<laughs> Allah Allah ya, Tekin benimle ne alaka? Ben niye arıyorum ya? <laughs> Ne kadar saçma benim Tekin'i aramam. Ya adamın asabını bozmayın lan!
La hadi ara işte sen de Zehra'yı ya.
<laughs> Alo. Zehra, sende bu Tekin numarası var mı ya? He, Ahmet'in bir işi varmış da. He. Yanında demek.
Aa, gelsin buraya. Buraya gelsin.
Şey, Ahmet diyor ki buraya gelsin diyor. Neredesiniz siz?
Gelsin gelsin gelsin.
Bizdesiniz. Ha. Şey yapın o zaman ya, bir buraya gelsenize bir pansiyon. Buna. He, pa, Murat'a. Murat abine. He. Hadi. Bana be. Terence Malick filmi gibi herkes başka tarafa bakıyor. Poz kesmeyin, geliyorlar işte.
Dur ki lan Tekin, ben senin ağzını burnunu kırmam lan. Seni Vedat'tan beter yapmam mı lan?
Sadi. Kızın sevgilisi be oğlum.
Tabii tabii kızın sevgilisi işte oğlum, sakin ol. Sakin ol şampiyon. Tamam sakin, sakin. İşte, işte bu, işte bu. Sakin, sakin ol abi. Maymunlar bıçağı da. Aha vallahi bayıldı. Onay gelsin, onay gelsin.